Hepinize kocaman selamlar. Bugün kardeşimin jimnastik videosunu çekeceğiz. Ama kardeşimi ilk defa görecek olanlar için tabii kardeşim kendiyle ilgili konuşacak.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Badenaz. 6 yaşındayım. Jimnastiğe karşı çok büyük merakım var. Jimnastik hareketlerini size göstermek istiyorum. Jimnastik hareketlerini yaparken görüşürüz. Kamerayı kendine çevir abi.
Bakalım hareketler neler olacak. Herkes sabırsızla bekliyordur. Başla.
Birinci hareketimize başlayalım.
Oo. Kamerayı 360 derece döndüremem tabii. Kolum var. Neyse, bu hareketin adı neydi?
Siz bilin ya da şimdi ben cevabını
İlk önce yorumlara yazsınlar.
Yorumlara.
Biraz bekle.
Yazdınız mı arkadaşlar?
Yazanlardan çember diyenler kazandı. Neyse, ikinci hareket. İkinci hareket. Adı neydi?
İlk yorumda yazın.
Durun. Tamam.
Amut diye. Amut diyenler kazandı.
Oy. Neyse, diğer hareket. Bakın bu benim ayağım. Neyse. Tavşan mı?
Tavşan, tavşan da sakın kimseye söyleme.
Tamam. Neyse. Diğer hareket.
Adı bu arada tavşandı.
Al. Oo, bu da nedir? Buradan buraya kadar. Sen bu işte bayağı yeteneklisin. Bacak açmayı çok güzel yapıyorsun.
Şimdi başka bir tür bacak açma.
Neyse, bir diğer hareket. Oo, bu da nedir? Şuradan buraya kadar. Sen çapraz bacak açmayı çok iyi biliyorsun.
Ay, halıyı söküyorum.
Neyse, dur, ayağımla tuttum. Ayağa kalk. Sonraki bir hareket var mı?
Sonraki hareket. Heh. Bunu diğer odada yapmak lazım. Gel abi.
Bitti. Hop. Bum. Adı nedir lan? Bu böyle.
Ters küçük amut.
Neyse, şimdi gel kalk. Hop.
Dur. Yarım amut köprüyü de yapayım. Hop.
Oh.